Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kardeşlerimizin bir tanesi bir soru sormuş. Hud suresinin 106. ve 107. ayeti kerimeleriyle ilgili. Burada halidine fiha ebeda gibi lafızlar geçiyor. Halidine fiha ma dametis semavatu vel ard illa ma Allah. İşte orada cennette, cennet ehlinin ebediyen kalışıyla ilgili bu sona erecek mi? Bu kalışın bir sonu var mı, yok mu? Oradaki illa ma Allah, Allah'ın dilediği vakte kadar veya dilediği kişiler için ibaresi ne manaya geliyor? Bu ayette sanki insan, cennette olan insanın cennet yaşantısının bir sonu var veya cehennemde olan insanın cehennem azabının bir sonu var gibi anlaşılabiliyor istisnalardan dolayı. Bu konularla ilgili açıklık getirmemizi istemiş. Biz de bu konuyla ilgili bildiklerimizi kendisine aktarmış olalım bu video kaydı aracılığıyla. Ben hemen ayet-i kerimenin başından itibaren bir defa okuyorum. Hud suresi 106. ayet-i kerime. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Yevme ye'ti فَأَمَّا الَّذ۪ينَ شَقُوا فَفِي النَّارِ لَهُمْ ف۪يهَا زَف۪يرٌ وَشَهِيقٌ. Bu 106. ayeti kerime. Mana itibariyle ne diyor? فَأَمَّا الَّذ۪ينَ شَقُوا, yani şekavete düşenler, yani eşkıyalık yapanlar, yani Allah'a karşı eşkıyalık yapanlar, Allah'a karşı itaatsız davrananlar, isyankar davrananlar, Allah'ın emrine karşı gelenler, muhalif olanlar ve bu şekilde kendi hayatlarıyla ilgili en büyük kötülüğü yapanlar, onlara gelince fefinnâr, onlar ateştedir. Lehum fiha zefirun ve şehik. Onlar için orada zefir ve şehik vardır. Zefir nedir? Şehik nedir? Onlara da açıklık getirelim.
Zefir, nefes verirken boğazdaki hırıltı demektir. Zor nefes verildiğinde, nefes darlığı çekildiğinde boğazdan gelen hırıltıya zefir denir. Cehennem ehli zor nefes alacağından, bunalacağından, boğazın nefes verirken boğazından hırıltılar gelecektir. Azap hırıltıları. Allah muhafaza. Şehik nedir? Şehik ise nefes alırken insanın göğsünden çıkan ses demektir. Bu göğüsten çıkan ses. Bu da insan zor nefes aldığında bu ses çıkar. Dolayısıyla zor nefes alırlar, zor nefes verirler, zor nefes alıp verirler. Bugünkü artık işte koronadan dolayı nefes darlığı çeken kişilere bir bakın. Yani çok zor nefes alıp vermeleri. Göğüs iner çıkar, işte bir hırıltı, bir ses, ona benzer bir ses bu. Benzetmek için veya anlatmak için bu misali verdim. Halidine fiha ma dametis semavatu vel ard. Onlar o cehennemde, eşkıyalar, eşkıya kullar cehennemde ebediyen kalacaklardır. Ma dametis semavatu vel ard. Gökler ve yer kaldıkça, gökler ve yer yerinde durdukça onlar orada azap göreceklerdir. Şimdi gökler ve yer zail olduğunda, ortadan kaldırıldığında onların azapları bitecektir manasına gelir bu. Ama bu hiç de öyle değil. Çünkü burada belagi bir yön var. Araplar bir şeyin ebedi olduğunu söylemek için şöyle derlerdi. İşte hâzel emr yestemirru izâ dâmetis semâvâtu vel ard. Yani mâ dâmetis semâvâtu vel ard. Gökler ve yer kaldıkça, sürdükçe bu iş sürecektir. Yani bu işin sonu yoktur. Bu iş ebediyendir. Ebedi olduğunu anlatmak için gökler ve yer kaldıkça ibaresini, deyimini kullanırlardı. Yine hakeza bu Kur'an-ı Kerim'de de Allah-u Teala Arapların kullanmış olduğu bu deyimi kullanarak bu işin ebedi olduğunu burada belirtmek istemiştir. Peki buradaki semavat, kıyamette dünyanın seması yıkılmayacak mı? Yer yıkılmayacak mı? Evet, yıkılacak. O zaman yer ve gök yıkıldıysa O zaman azap olmayacak demektir şeklinde bir şüphe akla gelebilir. Burada müfessirlerimiz diyorlar ki Katade gibi, Süddi gibi, İbn Kesir gibi diyorlar ki buradaki kasıt, yani hatta İbn Cerir Taberi de aynı şekilde söylüyor. Buradaki semavat, gökler vel ard, yer, cennetteki gök ve yerdir. Cennetteki gök ve yerdir. Dünyadaki gök ve yer kastedilmemektedir. Burada cennetteki gök ve yer kasıt olunmaktadır şeklinde bir açıklama getirilmektedir. O zaman azap daimidir. Cehennem azabı daimidir. Peki daha sonra gelen illa ma şa'a rabbuke, senin Rabbinin dilediği zamana kadar, senin Rabbinin dilediği zamana kadar bu iş devam edecek. Bu azap devam edecek. Veya dilediği kişiler için devam edecek. Bunu nasıl anlayacağız? İlla maşallah, ancak Allah'ın istediği zaman hariç bunu nasıl anlayacağız? Buradaki istisna, müfessirler şöyle diyorlar. Buradaki istisna, cehennem azabı daimidir. Ama buradaki istisna, hayatta hiçbir hayır işlemediği halde günlerden bir gün hayatlarının bir anında La ilahe illallah diyenler, yani La ilahe illallah diyecek kadar bir hayır işleyenler, bunlar müstesnadır. Yani istisnadan kasıt bunlardır. Bunlar belli bir zaman sonra cehennemden çıkacaklardır. Çünkü bir hayır işlememişlerdir ama La ilahe illallah demişler. Bir gün La ilahe illallah demişlerdir. Bu kadar bir hayırları vardır. Bunu yapanlar, bu Peygamberimizin şefaatiyle veya şehitlerin, salihlerin şefaatiyle bunlar cehennemden çıkacaklardır. İstisnada bunlar kastedilmektedir şeklinde açıklama getirmişlerdir müfessirler. İnne rabbeke fa'alun lima yurid. Senin Rabbin istediğini yapandır. Şimdi diğer ayet-i kerimeye geçelim. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ سُعِدُوا فَفِي الْجَنَّةِ. Mutlu olanlar, eşkıyanın tersi, kötülüğe düçar olanların tersi, mutlu olanlar, yani buradan kasıt cennete girenler, fefil cenne, onlar cennettedir. Halidine fiha, onlar orada ebediyen kalacaklardır. Mâdâmetis semâvâtu vel ard. Yer, gökler ve yer yerinde kaldıkça. Yine aynı şekilde biraz önceki açıklama burada da geçerli. Burada gökler ve yer yerinde kaldıkça deyimi azabın buradaki nimetin daimi olduğunu, sonsuz olduğunu göstermek için söylenmiştir. Zira buradaki gökler ve yerde yine cennetteki gökler ve yerdir. Yani ahiret alemindeki gökler ve yerdir. Dolayısıyla ahiret alemindeki gökler ve yer ebedi olduğundan dolayı oradaki cennete girenlerin cennet nimetleri ve onların cennette kalışları da ebedi olacaktır. İlla mâ şâ'a rabbuk, senin Rabbinin dilemesi hariç, dilediği günler hariç, dilediği kişiler hariç, dilediği zamana kadar, dilediği zamanlar hariç. Yani burada istisna yine hakeza sanki cennet nimetleri de sonluymuş gibi anlaşılmaktadır. Ama durum öyle değildir. Burada müfessirlerimizin açıklamalarına göre buradaki istisnanın söylenmesinin sebebi Allah'ın cennetteki kullarına cennetteki nimetlerini ebediyen sonsuza dek vermiş olması zatı itibariyle Allah'ın üzerine vacip değildir. Allah'ın lütfuyla, ikramıyla bu olmaktadır. Arzusuyla bu olmaktadır. Bu yanlış anlaşılmasın. Yani Allah dilediği zaman bunu bitirebilir. Bu Allah'ın meşiyetinde bir şeydir. Dilediği zaman bitirebilir ama bitirmeyeceğini vaat ediyor. Allah'ın bitirmeyecek olması da Allah üzerine vacip değildir. Bu da Allah'ın bir ikramıdır. Daimidir. Daimi olması olduğu hadislerde de ifade ediliyor. Ama buradaki daimilik Allah'ın lütfudur, ikramıdır, ihsanıdır, vaadidir. Ama üzerine vacip değildir. O istisna bunu kastetmektedir, denilmektedir. Diğer bazı müfessirlerimiz de şunu demektedirler. Cennette daha sonradan girecek olanlar var. Cehennemde azabını çektikten sonra cennete girecek olanlar burada kastedilmektedir. Çünkü onlar için bir azap aşaması vardır. Cehennemde kalış süreleri vardır. Daha sonra cennete girmişlerdir. Daha sonra cennete girdikten sonra cennette kalışları ebedidir ama o cehennemlik süre o istisna süresidir işte. O buradaki illa ma şa'a rabbuk, senin Rabbinin dilediği günler, zamanlar hariç olarak da algılayabiliriz. Veya işte Rabbinin dilediği zamandan kastı onların cehennemde kaldıkları süredir. O istisna süresi olarak belirtilmek istenmiştir şeklinde müfessirlerimiz bir açıklama getiriyorlar. Ataen gayra meczuz, kesik olmayan, sonu gelmeyen bir vergi, sonu gelmeyen bir ikram, bir ihsan, Allah'ın vermesi, nimetlendirmesi, sonu gelmeyen, sonu olmayan bir nimetlendirme cennette olacaktır.
Buyuruyor Rabbimiz. Meczuz yani maktu, gayri maktu yani kesik olmayan demek. Demek ki bu kelime gayr meczuz kelimesi cennetteki yaşantının sonunun olmadığını ifade ediyor. Halidine fiha, orada ebediyen kalacaklardır ibaresinin sonsuzluk, gerçekten sonsuzluk manasını içerdiği ifade ediliyor. Buradaki bu ibare başta oluşan şüphelerin tamamını ortadan kaldırıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu konuyla ilgili bir hadis söylemiştir. Bunu da hemen aktaralım. Yu'ta bil mevti, yani kıyamet günü, bu Sahih Buhari ve Sahih Müslim'de geçmektedir bu hadis-i şerif. Yu'ta bil mevti, ölüm getirilir. Fi sureti kebşin emlah, alacalı bir koç suretinde, onun misali üzerinden, onun üzerinden misal verilerek, onun görüntüsünü kullanarak ölüm getirilir. Yani koç boğazlanacak, işte bu nedir denecek. Feyuzbahu beynel cenneti ve nar, cennet ile cehennem arasında bu koç boğazlanır. ثُمَّ يُقَالُ يَا أَهْلَ الْجَنَّةِ خُلُودٌ فَلَا مَوْتَ. Tabi burada bir daha sonra denir ki, ey cennet ehli, artık sizler için buradaki yaşam ebedidir. Asla şu görmüş olduğunuz ölüm yoktur. Yani ölüm orada bir koçun boğazlanması suretinde insanlara aktarılmış. Hatta bazı rivayetlerde, ey insanlar, bunun ne olduğunu biliyor musunuz? İnsanlar da cevaben, evet bunu biliyoruz, bu ölümdür. İşte bu ölümse bu bildiğiniz ölüm artık sizler için geçersizdir. Sizler için bir daha ölüm olmayacaktır. Ey cennet ehli, sizler için ebedilik vardır, ölüm yoktur. Ey cehennem ehli, sizler için artık ebedilik vardır, ölüm yoktur şeklinde bazı başka rivayetlerde farklı hadislerin farklı nüansları vardır. Dolayısıyla umarım bu ayet-i kerimelerden kastedilen ebediliğin ne olduğunu, buradaki istisnaların ne olduğunu, hangi manaya geldiğini anlamış olduk. Bu ayet-i kerimeden çıkan hüküm nedir diye sorarsanız, evet, cennet ve cehennem ebedidir. Ancak cehenneme girip cennete girecek olanlar vardır.
Bu aşamadan sonra onlar için cennette ebedilik başlayacaktır. Bu aşamalı bir geçiş olduğundan dolayı onlar için ebedilik inkıtaya uğramıştır. Cehennem süresi ebediliği inkıtaya uğrattığından dolayı onlar için işte bu istisnada kastedilen şey onlardır. O şekilde anlayacağız. Cehennem içinde hakeza oradaki cehennemde de ebedi bir azap vardır. Dolayısıyla oradaki istisnadan da kastedilen nedir? Oradaki istisna insanların hayatlarında hiç hayrı olmayıp, salih ameli olmayıp ama günlerden bir gün la ilahe illallah demiş olanların şefaatle beraber cehennemden çıkıp cennete girişleri anlatılmaktadır. İnkıtada işte nedir? O cehennemdeki veya o cennetteki dönemle cehennemdeki dönemin ebedilik manasına gelmediği ve arada bir inkıta olduğunu ifade etmek için anlatılmıştır diyeceğiz. Vallahu alem ve sallallahu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.